H P yazıcı yazılımını Mac bilgisayarınızdan kaldırma. H P yazıcı sürücüsünü ve yazılımını Mac bilgisayarınızdan kaldırmak için aşağıdaki adımları izleyin. Birinci adım, yazıcı ile Mac bilgisayarınızın bağlantısını kesin. Yazıcı ile Mac bilgisayarınızın bağlantısını kesin. Yazıcı, U S B kablosuyla bağlıysa kabloyu Mac bilgisayarınızdan çıkarın. İkinci adım, H P Uninstaller yazılımını kullanın. Mac bilgisayarınızda Finder'a tıklayın. Finder penceresinin sağ köşesindeki Spotlight aramaya tıklayın ve H P Uninstaller'ı aratın. Arama sonuçlarında H P Uninstaller görünürse programa çift tıklayın. Devama tıklayın ve şifrenizi girin. Kaldırma işlemini tamamlamak için ekranda görüntülenen talimatları uygulayın. Kaldırma işlemi tamamlandıktan sonra Mac bilgisayarınızı yeniden başlatın. Arama sonuçlarında H P Uninstaller yoksa bir sonraki adıma geçin. Üçüncü adım, H P yazılımını manuel olarak silin. Finder penceresinin sağ köşesindeki Spotlight aramaya tıklayın ve H P'yi aratın. Arama sonuçlarında adında H P veya H P Smart içeren tüm uygulama ve klasörleri seçip çöp kutusu simgesine sürükleyin. Menü çubuğunda Git'e tıklayın ve klasöre Git'i seçin. Library, Printers konumunu bulun ve açın. Not Library, Application Support ve Library, Containers klasörlerinde de H P yazılımları bulunabilir. Bu yazılımları kaldırmak için de aynı adımları izleyin. H P veya Hewlett Packard adında herhangi bir klasör varsa bunları çöp kutusuna sürükleyin. Kaldırılan dosyaları kalıcı olarak silmek ve disk alanı açmak için çöp kutusuna sağ tıklayıp çöp kutusu boşaltı seçin. Mac bilgisayarınızı yeniden başlatın. H P yazıcı sürücüleri ve yazılımı artık Mac bilgisayarınızda yüklü değildir. H P Support YouTube kanalımızda daha fazla faydalı video bulabilirsiniz.